Evet arkadaşlar, Dikili Esentepe köyüne geldik. Burası hakkında hiçbir fikrimiz yok tabii ki. O yüzden hiçbir şey söyleyemiyorum. Şimdi biraz dolaşacağız ve köy halkından bilgi rica edeceğiz. Bakalım neler anlatacaklar. Evet arkadaşlar, burası köyün merkezi ve ağaçlı olan yerde kahve merkezi noktasında böyle seyrek evler var. Devamı boşluk. Bir dağ köyüdür burası. Muhtemelen hayvancılıkla uğraşılıyor. Gördüğümüz budur. Bakalım konuşabileceğimiz birini bulabilecek miyiz?
Hoş geldiniz bayan.
Buradakiler de çekiniyorlar. Hoş bulduk.
Aleykümselam. Hayırdır, bir sorabilir miyiz?
Tabii. Hanımefendi çekmemizi istedi. Evet hanımefendi, Gulhabbe ile Her Şey YouTube kanalımızda yayınlayacağız sizi.
Tamam, çok güzel.
Ne konuda çekim?
Evet, köyümüzde yaşayan bir sakin.
Köyümüzde genellikle köyümüzde hayvancılıkla geçimi sağlıyor insanlarımız.
Evet.
Tabii ki bunun yanında hayvanı olan da var, olmayan da var. Olmayan kişiler çoluk çocuğu işte işte çalışıyor. Sigortalı işlerde çalışıyor.
Geçimini öyle sağlıyor. Peki ekim yapılıyor mu burada?
Geçimini öyle, ekim yok, ekim yok.
Ekim yok, sadece hayvancılık var. O da belli kesimlerde.
Ekim sadece %10.
Anladım. Peki otobüs geliyor mu buraya?
Belediye otobüsü.
Belediye otobüsü
Belediye otobüsümüz gelmiyor. Sadece Dikili İzmir otobüsü bu hattan geçtiği için vatandaşlar ona binip pazara gidiyor salı günleri.
geçtiği için gidip gelebiliyor.
Bu şekilde yollarını devam ediyorlar.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağlık ocağımız var mı?
Sağlık ocağı yok, yalnız yapılacak diye söylüyorlar ama henüz öyle bir şey durumda.
Peki doktor gelip gidiyor mu hiç için?
Doktor geliyor. Cumadan cumaya geliyor.
Haftada bir gün.
Haftada bir gün doktorumuz geliyor yani.
Diğer günler nereye gidiyoruz?
Diğer günler gelmiyor. Haftada bir gün geliyor. Bazen ayda iki seferde geliyor, üç seferde geliyor.
Anladım. İhtiyaç halinde nereye gitmeniz gerekiyor? Nereye gidiyorsunuz?
Ancak Dikili ilçesine gidiyor.
Dikili'ye gidiyorsunuz.
Hı hı.
Tamam. Peki burada araziler, evlerde satılık yerler bulmak mümkün mü? Ya da kimden bulunabilir?
Yani burada çok kişiler arazisini satıyor, çoluğunu çocuğunu evlendiriyor, borcu varsa borçlarını aktarıyor.
Peki biz veya bizim abonelerimizden bunu almak istersek kimden öğrenebiliriz?
Mesela örneğin ben kendim 880 metrekare evim var.
Heh.
Bunun 300 metrekaresini Satmak istiyorum. Ama noter satışından sözleşmeli olarak satacağım.
Tapu yok.
Evet, tapu yok.
Tapu yok çünkü tapu önümde resmi yol olmadığı için verilmiyor.
Tapu yok, anladım.
Ancak bu şekilde satmayı düşünüyorum.
Anladım.
Onu da tabii alacak kişiyle sözleşme yapacağız noterde.
Anladım.
Hiç birbirimize herhangi bir
Burada yerler genellikle böyle o zaman.
böyle bu şekilde satılıyor.
Tamam.
Mesela örneğin herif 10 dönüm yeri var, 4 trilyona satıyor, 5 trilyona satılıyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Evet, peki.
Bu şekilde yani oluyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demezsin, önemli değil.
Evet, okulumuz var mıdır?
Okulumuz var.
Okulumuz var.
Yalnız birden dördüncü sınıfa kadar okutuyor öğretmenimiz, bayan bir öğretmenimiz var.
Evet, 4. sınıfa kadar, diğeri yok. Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgi için.
Ama tabii ki yarın bir gün o okul da kapanacak. Yani burada
Bilemiyoruz. Tabii bilemiyoruz. Evet, konuşan abimizin evine giriş yaptık. Çünkü hemen hemen dibimizde bir tane fırın vardı. Ekmek mi yapıyoruz burada?
Şu anda yapıyor musunuz?
Allah içinize sindirsin. Evet, aşağı doğru gidiyoruz. Köyün bir kısmı boş, bir kısmı yerleşik. Halkın yaşadığı alanla dolu. Ancak havanın sıcaklığından da olsa gerek ama burası serin oldukça, bilemedim nedenini. Pek insan yok, çok az insan var. Evet, evler de böyle çok geniş alanlara oturtuluyor. Oldukça büyük bahçeleri var. Evet, çekim yaparken böyle bir taş gördüm, merak ettim ne var diye. Gördüğünüz gibi içi oyulmuş. Burada herhalde bir şeyler dövülüyordu. Eski bir taş, çok güzel. Ve hemen dibimizde ahududular var. Ama henüz olmamış tabii. Henüz çiçekte. Köyün içerisinde. Çünkü burası bir dağ köyü. Ve yine başka bir köy evindeyiz. Ürünleri bol olsun diyelim. Şöyle erikleri var. Allah ağız tadıyla yiyip içmeyi nasip etsin.
Ve hemen yanında hatmi çiçeği gördüm. Hatmi çiçeği her gördüğümde söylüyorum. Duymayanlar bir daha duysun istiyorum. Hatmi çiçeği arkadaşlar çok faydalı, son derece faydalı. Yılda bir defa da olsa mutlaka dolmasını yapıp yemek gerekiyor. Etrafınızda hatmi çiçeği var ise mutlaka yapın. Ortasındaki sarı çiçeğini kestiğinizde parçalamadan çok hafif dokunuşlarla yıkayıp dolmasını yapabilirsiniz. Kabak çiçeği dolması gibi mutlaka yemeli. Yiyene afiyet olsun. Evet, böyle devam ediyoruz köyü gezmeye. Evet, gayet şık evleri de burada görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntü böyle. Dediğim gibi çok şık evlere de nadir de olsa rastlayabiliyoruz burada. Oldukça sakin, sessiz bir köy. Ana caddesindeyiz şu an. Ve okulun olduğu yere geldik arkadaşlar. Burası okul. Çok nefis, hemen karşısındaki evde çeşit çeşit harika çiçekler var. Bu alan enfes kokuyor. Sadece kuş sesleri duyuyoruz. Evet, kimi yerde çalışan vatandaşları görüyoruz elbette. Evet arkadaşlar, burası sahibinden satılık. Telefon numarasını öncelikle söyleyelim: 0532 485 39 45. Evet, burası oldukça büyük. Okulun olduğu cadde üzerinde, okulun az ilerisinde böyle Oldukça büyük bir alan. Okulun çapraz karşısı burası. Satılık arkadaşlar. Evet. Köyümüz böyle şu anda çalışma saatleri başlamış olmalı. Ufak ufak peyderpey caddelere doluşmaya başladılar. Ama hala çok sıcak.